Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz SİRİUS KRİMİNAL kurucu ortağı Mehmet Şen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Mehmet Şen, emekli emniyet müdürüyüm. 25 yıl yurt içinde ve yurt dışında emniyetin değişik birimlerinde görev yaptım. Olay yeri inceleme uzmanı olarak, bilişim uzmanı olarak Kosova'da Kayıp İnsanlar Daire Başkanlığı'nda Birleşmiş Milletler'de görev yaptım. 2020 yılında kendi isteğimle emekli oldum.
Hayırlı olsun.
Daha sonra ortaklarımla beraber, kendileri zaten trafik, adli trafik, emniyet, güvenlik alanında çalışmış uzman arkadaşlarım var. Onlarla birlikte ortak bir firma açmaya karar verdik. SİRİUS KRİMİNAL isminde. Şirketi kurmaktaki amacımız uzunca yıllar biriktirdiğimiz tecrübe ve uzmanlıklarımızı özel sektörde kullanmak, yararına kullanmak olarak tanımlayabiliriz.
Hı. Harika. Birleşmiş Milletler'in Kosova'daki değil mi dairesindeydiniz.
Evet, evet.
Orası da çok önemli bir yer.
Tabii ki çok önemli bir birimdi. Bu savaş suçlarında toplu mezarlar olsun, toplu ölümlerle ilgili orada çalışmalarda bulunduk.
Maalesef.
Toplu mezarların açılması, otopsi işlemleri, kimliklendirme işlemleri şeklinde.
Çok önemli bir görev gerçekten.
İyi bir tecrübeydi ama gerçekten zor bir görevdi.
Çok zor, kesinlikle. Peki şu an vermekte olduğunuz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz SİRİUS Kriminal'den bahseder misiniz?
Tabii ki bahsedebilirim. Zaten uzman ekiplerimizle birlikte çalışıyoruz.
Hı hı.
Kendileri alanlarında hepsi uzmanlar. Aslında kriminal, kriminoloji alanında bilirkişilik, danışmanlık, eğitim, uzman görüşü veriyoruz.
Hı hı.
Verdiğimiz alanlar işte olay yeri inceleme, trafik, adli trafik, patlayıcı maddeler, yangın, adli belge inceleme, balistik, adli bilişim, siber güvenlik, adli tıp, ses görüntü iyileştirme ve analizi, kripto para soruşturmaları çok yeni bir alan.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Açık kaynak araştırmaları, bu internet üzerinden yapılan araştırmalar. Otomotiv siber güvenliği, bu da çok yeni bir alan, belki yeni duymuşsunuzdur. Şeklinde belirtebilirim.
Harika, çok önemli konular gerçekten.
Çok önemli konular, evet.
Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Ya ben emniyette çok uzun bir süre çalıştım.
Hı hı.
Araştırmak, geliştirmek, sormak, tabii ki sır saklamak da gizlilik, gizlilik esası doğru.
Sır saklamak da önemli değil mi? Hep gizlilik esası. Hı hı. Çok önemli gerçekten ve güvenilir olmak, etik değerler.
Tabii ki, tabii ki. Bir de eğitimci yanımızda var aslına bakarsanız. Yani firmamız eğitimler de veriyor bu alanlarda. Bu bahsettiğim alanların hepsinde eğitim verebiliyoruz. Türkçe, İngilizce şeklinde.
Hı hı.
Personelimiz, ekiplerimiz bu konuda eğitimlerde, eğitim tecrübeleri de var aslında. Adli fotoğrafçılık eğitim veriyoruz.
Hı hı.
Bunlar çok spesifik alanlar aslına bakarsınız. Zirve güvenliği eğitimi, suç soruşturmaları eğitimleri şeklinde eğitimler de verebiliyoruz aslında.
Çok önemli. Tecrübelerinizi de aktarıyorsunuz.
Evet.
Ekip de aynı şekilde. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Aslında emniyet ve güvenlik alanı özel sektörde Türkiye'de biraz geride. Kriminoloji alanı da aslına bakarsanız kriminal soruşturmalar. Bizim amacımız tecrübelerimizi, kazandığımız tecrübelerimizi özel sektörde kullanmak.
Hı hı.
Yani uzun vadede iş imkanı yaratmak. Artık bir dünya markası haline gelmek istiyoruz.
İnşallah en kısa zamanda hedeflerinize ulaşırsınız.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Peki kimler bu işi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Sizin ekibinizde yer almak isteyecek kişiler için de bir yol gösterici olur bu.
Tabii ki ilgisi olan herkes bu işi yapabilir ama tabii ki belli bir eğitim, belli bir tecrübe gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Ama ne tarz eğitim, ne tarz özellikler?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, eğitimleri almadan bu işi yapamazsınız.
Hı hı.
Yani bir olay yeri inceleme uzmanı olmanız için belli bir süre eğitim almanız gerekiyor.
Tabii.
Bu eğitimleri de zaten şu an üniversiteler veriyor. Birkaç üniversite bölüm açtı bu konuyla ilgili. Özel ders alabiliyorsunuz, özel eğitimler alabiliyorsunuz yurt içinde, yurt dışında. Bunları aldıktan sonra bu işin içine girebilirsiniz. Ama almadan ben çok meraklıyım, ben polisiye dizi seyrediyorum şeklinde <laughs> yetmez, yeterli olmaz yani.
Hı hı. Tabii o yetmez. <chuckles> Kesinlikle bu özel bir hem yetenek değil mi?
Yetenek tabii.
Tabii ama eğitim, geliştirme değil.
Ama tabii kolay da bir iş değil yani, zor bir iş yani.
Tabii tehlikeli olabiliyor.
Tehlikeli var, tehlikesi.
Fedakarlık isteyen, gecesi gündüzü yok.
Fedakarlık gecesi gündüzü yok tabii ki.
Değil mi? 24 saat takip gerekiyor.
Tabii. Evet, evet.
Bu tarz fedakarlıkları da göze alabilen bir kişi değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Sizin de muhakkak olmuştur fedakarlıklarınız.
Tabii ki uzun yıllar fedakarlıklarımız oldu.
Muhakkak değil mi? Çünkü bunun tatili yok, değil mi?
Aynen.
Bayramı yok.
Evet.
Olaylar 24 saat takip altında.
Aynen, aynen. Doğru söylüyorsunuz.
Son derece önemli görevler. Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ya ben çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için, misafir ettiğiniz için.
Rica ederiz.
Çok sıcak bir ortam. Herkesi buraya davet etmek istiyorum gerçekten. Bizi takip etmek isteyenler Web sayfamızdan, sosyal medya hesaplarımızdan ya da mail yoluyla bize ulaşabilirler 7/24.
Evet, irtibat bilgileriniz var.
Tabii ki, tabii ki. Sizinle paylaşayım.
Tanışmak isteyen, ekibinizde yer almak isteyen veyahut da bir hizmet isteyen kişiler size ulaşsınlar, bağlantı kursunlar.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki onlar da ulaşabilirler kesinlikle. Tabii ki, tabii ki.
Efendim katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için tekrar teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok mersi, sağ olun. Bugünkü konuğumuz SİRİUS KRİMİNAL kurucu ortağı Mehmet Şen'di. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.